Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bu videomda ayet ve hadisler ışığında İsra ve Miraç hadisesinden bahsedeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. İsra ve Miraç olarak ifade edilen bu ilahi ikram, bütün beşeri perdeler kaldırılarak idraklerin ötesinde ve tamamen ilahi ölçülerle gerçekleşmiş bir lütuftur. Mekan ve zaman mefhumu ortadan kalkmış, insan ömrüne sığmayan yıllar, az bir saniyeden daha az bir zamanda vuku bulmuştur. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Ne yücedir o Allah ki bir gece ayetlerinden bazılarını göstermek için kulu Muhammed'i Mekke'den etrafını feyzu bereket ile doldurmuş olduğu Mescid-i Aksa'ya götürdü. O hakkıyla işiten, tamamıyla görendir. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ben Kabe-i Muazzama'da iki kişi arasında uyku ile uyanıklık arasında yatmakta iken içi iman ve hikmetle dolu altından bir leğen getirdiler. Boğazımdan karnıma kadar göğsümü yardılar. Zemzem suyu ile yıkayıp iman ve hikmetle doldurdular ve katırdan küçük, merkepten büyük, Burak denilen beyaz bir hayvan getirdiler. Cibril ile birlikte gittik. Birinci semaya gelince kim o denildi. Cebrail, Cebrail dedi. Yanındaki kim denildi. Cebrail, Muhammed dedi. Ona buraya gelme daveti gönderildi mi denildi. Cebrail evet dedi. Hoş geldi. O ne güzel bir misafirdir denildi. Buna mütakip Adem Aleyhisselam'a geldim. Selam verdim. Hoş geldin evlat ve peygamber dedi. Bir rivayet de şöyle gelmiştir. Dünya semasına yükselince sağında ve solunda insan kalabalığı olan bir zat gördüm. Sağına bakınca gülüyor, soluna bakınca ağlıyordu. Hoş geldin Salih peygamber, Salih evlat dedi. Ben bu kim ey Cibril diye sordum. Cibril bu Adem Aleyhisselam'dır. Sağında ve solunda gördüğün bu kalabalık oğullarının ruhlarıdır. Sağındakiler cennetlik, solundakiler de cehennemlik olanlardır. Bunun için sağına baktığı zaman gülüyor, soluna baktığı zaman da ağlıyor dedi. Sonra ikinci semaya geldik. Buna mütakip İsa ile Yahya peygamberlere rastladım. Her ikisi de hoş geldin kardeş, hoş geldin peygamber dediler. Sonra üçüncü semaya geldik. Buna mütakip Yusuf Aleyhisselam'a rastladım.
Selam verdim. Hoş geldin kardeş ve peygamber dedi. Sonra dördüncü semaya geldik. İdris aleyhisselama rastladım. Selam verdim. Hoş geldin kardeş ve peygamber dedi. Beşinci semada Harun aleyhisselama rastladık. Kendisine selam verdim. Hoş geldin kardeş ve peygamber dedi. Sonra altıncı semaya geldik. Musa aleyhisselama rastladım. Selam verdim. Hoş geldin kardeş ve peygamber dedi. Kendisinden ayrılınca ağlamaya başladı. Cenab-ı Hak kendisine ne diye ağlıyorsun diye sordu. Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, benden sonra peygamber olan bu delikanlının ümmetinden cennete benimkinden daha fazla insan girecektir. Bunun için ağlıyorum dedi. Sonra yedinci semaya geldik. İbrahim aleyhisselama rastladım. Selam verdim. Hoş geldin evlat ve peygamber dedi. Derhal bana Beytül Mamur gösterildi. Cibril'e sordum. Cebrail, bu Beytül Mamur'dur. Her gün yetmiş bin melek orada namaz kılar ve çıkarlar. Çıkanlar da bir daha artık oraya dönmezler dedi. Bana Sıdretül Münteha ağacı da gösterildi. Bir de ne göreyim? Bu ağacın meyveleri meşhur Hacer beldesinin büyük destileri, yaprakları da büyüklükte fillerin kulakları gibiydi. Altından dört nehir kaynıyordu. İkisi batın, ikisi zahir. Cibril'e bu nehirler hakkında sordum. Cibril aleyhisselam, batın yani görünmeyen iki nehir cennette, zahir yani görünenler de Nil ile Fırat'tır dedi. Buhari'den bir rivayette Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sonra o kadar yükseğe çıkarıldım ki orada mukadderatı yazan kalemlerin sesini işitir oldum buyurmuştur. Sonra üzerime elli vakit namaz farz kılındı. Döndüm Musa aleyhisselama gelince Musa aleyhisselam bana ne oldu diye sordu. Üzerime elli vakit namaz farz kılındı dedim. Musa aleyhisselam, ben insanları senden daha iyi tanırım. Beni İsrail ile çok uğraştım. Senin ümmetinin buna gücü yetmez. Rabbine dön. Bu namazları azaltmasını niyaz et dedi. Döndüm, niyaz ettim. Allah bunları kırka indirdi. Sonra yine Musa aleyhisselama geldim. Aynı şeyi söyledi. Döndüm. Allah namazları otuza indirdi. Yine aynı şey tekrarlandı. Döndüm. Allah namazları yirmiye indirdi. Yine aynı şey oldu. Döndüm. Allah namazları ona indirdi. Yine Musa aleyhisselama geldim.
Aynı şeyi söyledi. Döndüm. Allah'a niyaz ettim. Allah namazları beş vakte indirdi. Yine Musa aleyhisselama geldim. Ne yaptın dedi. Allah namaz vakitlerini beşe indirdi dedim. Musa aleyhisselam yine gidip daha da indirmesi için Allah'a yalvarmamı söyledi ise de ben hayır, razı oldum dedim. Bunun üzerine Allah tarafından bir nida geldi. Farzım kesinleşmiştir. Kullarıma gerekli kolaylığı yaptım. Her iyi iş mukabilinde de on sevap vereceğim. İmam Müslim'in ibaresi şöyledir. Yüce Rabbim ile Musa aleyhisselam arasında gidip gelmeye devam ettim. Nihayet Allahu Teala Hazretleri, Ya Muhammed, namazlar günde beş vakitten ibarettir. Her namaz için on sevap vardır. Bu da elli vakit namaz demektir buyurdu. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh bir rivayette İsra gecesi Peygamberimize birinde şarap, birinde süt bulunan iki kase getirildi. Peygamberimiz süt kasesini seçti. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam, seni insanın yaratılış gayesine uygun olana yönlendiren Allah'a hamdolsun. Şayet içki dolu bardağı alsaydın ümmetin sapıklığa düşerdi dedi. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'tan üç büyük hediye ile dönmüştür. Birincisi gözümün nuru, müminlerin miracı dediği namaz. İkincisi Bakara suresinin son iki ayeti. Üçüncüsü ümmetinden şirke düşmeyenlere büyük günahlarının affedileceğidir. Bir videomun daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum kısmında görüşlerinizi belirtmeyi, daha çok kişiye ulaşması adına videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olup bana destek olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.